Şimdi otuz iki farzı sayalım. otuz iki farz şöyle oluyor. İmanın şartları altı tanedir. Bazı yerlerde falan görüyoruz yani imanın şartları kaçtır? Hiç iki tane hani namaz kılmak diyor. Bir yerde İslam'ın şartları kaç diyor? Diyor işte abdest almak gibi gibi yani eksiklerimiz çok oluyor. En azından bizim bu eksiklerimizi tamamlamamız lazım. otuz iki farz nedir? otuz iki farz kaç tanedir? Ondan bahsedelim. otuz iki farzın içinde bende de eksiklik var. Ben de o yüzden buradan kitaptan söyleyeceğim. Eksiklik var dediğim hani yanlış söylediğim bir kelime olur. Sonuçta burada bir kayda girdiğimizden dolayı düzgün şekilde telaffuz etmiş olalım. otuz iki farzın içinde imanın şartları var. altı tane. Allah Teala'nın varlığına ve birliğine inanmak. Allah Teala'nın meleklerine inanmak, Allah Teala'nın kitaplarına inanmak, Allah Teala'nın peygamberlerine inanmak, Allah Teala'nın gideceğimiz olduğumuz, gidecek olduğumuz neresi? Ahiret günü. Ahiret günü var. Ona inanmak. Kadere, hayır ve şerrin ancak Allah'tan olduğuna, yani iyilik ve kötülüklerin ancak Allah Teala'dan olduğuna inanmak. İslam'ın şartları vardır. Bunlar beş tanedir. Kelime-i şehadet getirmek, zekat vermek, hacca gitmek, namaz kılmak ve oruç tutmak. Namazın farzları vardır. on iki tanedir. Altısı içinde, altısı dışındadır. Dışındaki şartlar sayılmış. Dışındaki şartlar hadesten taharet, necasetten taharet, setr, avret, istikbali kıble, vakit ve niyet. Açıklamalarına nasipse inşallah başka müsait bir zamanda bunlara geçeriz. Daha iyi olur. Hani hadesten ne demektir? Necaset nerenin pisliği temizliği oluyor? Setri avret kapanacak yerler. İstikbali kıble, kıblenin nasıl tayin edileceği, neresi olduğu, nasıl kıblenin belirleneceği ile ilgili. Vakit, ezan namaz vaktinin girmiş olması, niyet, hangi namaza nasıl niyet getirmemiz lazım? Nafile mi, kaza mı, teravih mi, bayram mı, cenaze mi gibi. İçinde de altı tane şartları var namazın. İftitah tekbiri yani tahrime tekbiri diye geçiyor. Tahrime tekbiri, tekbiri nedir? Söyleyemedim. Haram kılma tekbiri. Yani açıklamalarına geçmeyelim neyse oralar şimdi uzun gider. Kıyam, ayakta durmak biliyoruz. Kıraat, okumak. Rükû, eğilmek. Secde, secde etmek. Kaide-i ahire son oturuş. Ettehiyyatü salli varik var ya orası. Abdestin farzları var. Dört tane bunlarda. Yüzü yıkamak, elleri dirseklerle beraber yıkamak, başın dörtte birini meshetmek, ayakları topuklarla beraber yıkamak. Guslün farzları üç tane. Ağzı yıkamak, burnu yıkamak, bütün vücutta kuru yer kalmayacak derecede yıkamak. Teyemmüm farzları da iki tane. Niyet etmek teyemmüme, iki elin içini, genelde bunu çoğumuzda hata olabilir teyemmüm genelde yapmadığımız için, iki elin içini temiz toprağa sürüp yüzün tamamını mesh ediyoruz. Sonra tekrar temiz toprağa sürüp toprağa ondan sonra vuruyoruz ellerimizi. Ondan sonra sağ ve sol kolu mesh ediyoruz. Bu şekilde otuz iki farzımız bu şekilde. Rabbim inşallah, Rabbim bizlere nasip etsin. Hakkıyla otuz iki farzı yerine getirebilmeyi Rabbim cümlemize nasibi müyesser eylesin. Amin.